Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz, görüntüsü hem çok şık hem çok lezzetli mozaik pastanın yapımını göreceğiz. Diğer ismi bisküvili pasta. Nasıl hazırlamışım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle uygun bir karıştırma kabımızın içine yarım çay bardağı kadar toz şekerini aldım. Üzerine iki tatlı kaşığı dolusu kakaoyu ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Güzelce karıştıralım. üç yemek kaşığı kadar da tereyağını erittim. Onu da ekleyeceğiz. Pastamız için pötibör bisküvi kullanıyoruz. Bu görmüş olduğunuz paketin içinde üç adet çıkıyor. Onları kullanacağız. Tereyağımızı da eritip ekledik. Şimdi güzelce karıştıralım. Evet, artık hazır. Şimdi üç paket bisküvimizi bu karışımın içine kıralım. Çok da fazla küçültmeyelim. Karıştırdığımız zaman hamurlaşmasın. İçinde bisküviler mozaik şeklinde belli olsun. Evet, güzelce karıştıralım şimdi. Üzerine bir su bardağı kadar ceviz içi ekledim. Yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanırsanız lezzeti kat kat artıyor. Evet, güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Ben bugün böyle dilimli silikon kek kalıbını kullanıyorum. Öncesinde soğuk suyla kalıbımı çalkaladım. Altına bir tane tabak bırakmayı unutmayalım. O zaman taşıması daha kolay olur.
Düzgün bir şekilde bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Bastırarak, şekli düzgün çıksın diye bastırarak yerleştiriyoruz. Bizim evde çocuklar mozaik pastayı çok seviyorlar. Her gün yapsam yerler. O derece. Ve yaparken de yardım etmeyi çok seviyorlar. Kendileri yapmak istiyor. Evet, bastıra bastıra kaşıkla yerleştiriyoruz. Eğer kalıbınız yoksa bir streç filme sarıp üçgen şekilde mozaik görüntüsü verebilirsiniz. Biz bugün böyle değişiklik olsun istedik. Farklı bir sunum hazırlamak istedik. Bu kalıbı kullanmayı tercih ettik. Evet, düzgünce üzerini düzelttikten sonra derin dondurucuya bırakıyorum. En az dört saat bekletiyorum. Evet, derin dondurucuda dört saat beklettik. Şimdi şöyle kenarlarından esneterek kalıbımızdan çıkarmaya çalışıyoruz. Evet, kalıbımızdan çıkardık. Gayet güzel ve şık bir görüntüsü oldu. Şimdi dilimleyelim. Buraya kadar da izliyorsanız ve videom sizin için faydalı olduysa lütfen bir beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini aktif hale getirirsiniz. Ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. Evet, göründüğü gibi gayet şık ve lezzetli. Bir dilimden üç dilim çıkarmış olduk. Böylelikle tadalım. Gerçekten çok lezzetli. Özellikle içinde ceviz kullanmanızı öneriyorum. Lezzetine lezzet katmış. Hiç e, çikolata kullanmadığımız halde çok yoğun bir e, çikolata tadı geliyor.
Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.